Burası Modus Vivendi Merkezi. Kapıları aralıyoruz. Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarını için. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, amacı bölgesel sorunların uluslararası hukukun yardımıyla barış yoluyla çözmek olan ve Ermenistan'ın başkenti Yerevan'da bir düşünce kuruluşu olarak faaliyet yürüten Modus Vivendi Merkezi'nin Türkçe bölümü, Şah Munzur'un hazırlamış olduğu Alevilerle ilgili programı sunuyor. Sorma be birader mezhebimizi, biz mezhep bilmeyiz, yolumuz vardır. Kul Nesimi. Biz Aleviliği İslam dışı bir inanç olarak görüyoruz. Alevilikte İslam dinine ait bir şey bulsaydık, var olana dayanarak olmayan kısımları görmezden gelmemize gerekçe sayabilirdik. Fakat ne yazık ki bir şey bulamıyoruz. ATEİZM üzerinden bizi vuracağını düşünenler fena halde yanılıyorlar. ATEİZM, insani değerleri savunur ve Alevilikle çelişen bir tarafı yoktur. Yetkin bir ateist kamil insandır. Örnek kişilik olarak Turan Dursun ve Aziz Nesin'i verebiliriz. Alisiz Alevilik konusunda şunu belirtmek gerekiyor. Alevilerin yüzyıllardır özümsediği ve Tanrı olarak gördükleri Ali ile İslam'ın keskin kılıcı ve şeriatı Hazreti Ali'si arasındaki uçurumsal farkı kapatmaya çalışan Hızır misali Ali'yi şeriatçı Hazreti Ali'ye dönüştürmeye çalışanlar var. Bu tip sözde Aleviler, Alevilerin Ali'sinden aşırı derecede rahatsızlık duymaktadırlar. Bizler Ali meselesine farklı yaklaşırız. Kendi Ali'sine sahip çıkan sıradan Alevilere saygı duyarız. Örneğin düzenin çarkına kapılmamış saf temiz bir Alevi dedesinin Ali mitolojisini yadırgamayız. Çünkü bu Ali tıpkı Hızır'dır. Oysa mesele bu şekilde bırakılmak istenmemektedir. Hazreti Ali üzerinden Aleviler şeriata götürülmek istenmektedir. Oysa Ali olarak şifrelenmiş kamil insan kavramının İslam kılıcını taşıyan sekiz karısı ve birçok cariyesi bulunan Ali ile ilgisi yoktur. Alisiz Alevilik diyerek bize saldıran, asimilasyona hizmet etmeye kalkışan sözde Alevi yalakalar önce bunlara cevap vermeli. İşte bu asimilasyon projesi kapsamında Cem Vakfı ile işbirliği yapan Mustafa Cemil Kılıç gibiler Alevilere Alevilik adı altında İslam'ı yutturmaya çalışmaktadırlar. Hristiyan Bizans'ın baskısı altında İslam'a yönelildi. Evet, o zaman bilinmiyordu İslam'la karşılaşan Alevi toplumu İslam'ın ne getireceğini. Hristiyanlıktan çok daha derin bir karanlık getirdi. Bu karanlık içerisinde gizlenmek isteyen Aleviler kendi bilgilerini koruyabilmek için İslam içerisindeki kavramları kendi gizlerini örtmek için kullandı, yani deyim yerinde ise şifreledi. Bu yüzden Ali ve Muhammed kelimeleri Alevi deyişlerinde bulunmuştur. Vah be Alevim!
Geçti bunca yüzyıl lanet etmekle, ettiğinde ne oldu söyle Alevim. Muaviye, Yezid, Osman ve Ayşe, sövdüğünde ne oldu söyle Alevim. Onlar kavga etti tahtı baht için, yediler birbirin sefahat için. Hepsi akrabaydı, aynı sülale, derdi seni tuttu ah be Alevim. Sanırsın kendini hasso Müslüman, edersin Yezid'e lanet her zaman. Unutma o bir emirül müminan, senin bunda ilgin yok be Alevim. Sen bir Alevisin, onlar Müslüman. Onlara gelmişti peygamber Kur'an. Müminin hesabı yalnız Allah'la, seninse hesabın dar be Alevim. Yüzyıllar boyunca yandın asıldın, senin olmayanı senindir sandın. Ömer Osman ile yoktur bir derdin, sen kendi derdine yan be Alevim. Onlar amca oğlu hısım akraba, Resul iki kızın verdi Osman'a, Ali ile Osman oldu bacanak, sen önce bunları bil be Alevim. Boşuna kızarsın bu hazretlere, yok yere salarsın kendini derde. Çekmişler gözüne bir kara perde, kaldır şu perdeyi gör be Alevim. Övünür her yerde dersin aydınım, bilimdir rehberim, sevgidir dinim. Meğerse bunların hepsi laf imiş, bir masal peşinde tüh be Alevim. Ne yapsak ne etsek uyarsak seni, ah bir uyansan da görsen kendini. Yıkman gerek şu cehalet bendini, yoksa boğulacan vah be Alevim. Sinan Işık. Umberto Eco'nun Gülün Adı isimli eserinde Hristiyan din liderlerinin halktan felsefeyi ve bilimi nasıl gizledikleri açık bir şekilde gözler önüne serilmektedir. Hristiyanlık otoritesini kaybettikten sonra gerçek anlamda bir inanç olma yoluna girmiş insanların hayatlarında baskı oluşturmayı bırakmıştır. Ancak günümüzde Hristiyanlık Orta Çağ'da terk etmiş olduğu barbarlık ve zorbalığı İslam devralmıştır. Günümüzde en yüksek seviyede barbarlık, geri kalmışlık, yoksulluk ve cehaletin yaşandığı ülkeler İslamiyet'in dominant olduğu ülkelerdir. İslamiyet'in geldiği ülke olan Suudi Arabistan, dünyada sömürünün, zengin fakir ayrımının, cinsiyetçi baskının, cehaletin ve daha birçok uygarlık dışılığın en çok görüldüğü bölgelerden biridir. Burada bahsedilenlerden ötürü bir Alevinin İslam ile işi olamaz. İslam'ın kendisi gericiliktir. İslam insanı cahilleştirir, robotlaştırır. İslam sanat tanımaz. İslam müzik, resim ve daha birçok başka alana yasak getirir. Bir Alevi bunu asla kabul edemez. Aleviler Orta Çağ'a dönmek istememektedirler. Aleviler uygar dünyanın bireyleridir. Barbarlığa karşı kalkan olarak her zaman durmuşlar, kendilerini çoğu zaman feda etmişlerdir. Dünya Türkiye'deki bu toplumu tanımalıdır. Türkiye'deki herkes mevcut durumda Sünni, Türk ve Müslüman değildir. Aleviler Türkiye'nin çok önemli bir yüzdesini ve nüfusunu oluşturmaktadır.
Bu durumda yine en önemli görev Alevilerin kendilerine düşmektedir. Uyudukları uykudan kalkıp Müslüman olmadıklarını, Alevi olduklarını önce kendilerine söyleyip Aleviliği tekrar keşfedip daha sonra kendilerini dünyaya tanıtmalıdırlar. Zira Aleviler Türk aşırı milliyetçi ve İslami barbarlık arasında sıkışıp kalmışlardır. Devlet baskısına tek başlarına karşı koyamazlar. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, amacı bölgesel sorunların uluslararası hukukun yardımıyla barış yoluyla çözmek olan ve Ermenistan'ın başkenti Yerevan'da bir düşünce kuruluşu olarak faaliyet yürüten Modus Vivendi Merkezi'nin Türkçe bölümü Şah Munzur'un hazırlamış olduğu Alevilerle ilgili programı sundu.